Olursa Yetenek. Noktayı koydun mu? Evet, Ataeli nokta com nokta tr izleyicileri, Mustafakemalpaşa'da Spor'da İbrahim Çavlı ile berabersiniz. Bugünkü branşımız bilardo. Yanımızda bilardo antrenörü, zaten Mustafakemalpaşa'da ses getirmiş tek antrenörümüz, ulusal hakemimiz Kezban hocamız var. Kezban hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Keziban Murat, Gençlik Spor Müdürlüğü E Y S kapsamında bilardo antrenörü olarak çalışmaktayım. Bilardo ile iki bin dokuz yılında tanıştım. iki bin dokuz yılından beri on iki yıl yaklaşık bilardo salonu işletmeciliği yaptım. Son dört yıldır da antrenör olarak devam ediyorum. Tesisimiz açıldığından beri bir yıl iki aydır da burada görev yapmaktayım.
Şimdi hocam dereceleriniz var. Çocuklarımız maşallah gittikleri yerden boş gelmiyorlar. Burada madalyaları görüyoruz. Madalyalarımız var. Başarı belgemiz var. Bu çalışmanın ürünü. Çok çalışıyorsunuz. Amacınız nedir?
Burada bilardo üzerine sadece çocukları yetiştirmiyoruz. Aynı zamanda antrenörlük eğitimi de veriyorum. Antrenörlük eğitimi almak isteyenler, hakemlik eğitimi almak isteyenlere de ders veriyoruz. Hepsini beraber yürütüyoruz. Türkiye şampiyonalarına da götürdüğümüz öğrencilerde hemen hemen her gittiğimiz turnuvada dereceyle dönüyoruz. Okul sporlarında mesela Türkiye birinciliğimiz var, şampiyonluğumuz var. Şimdiki gittiğimiz yeni turnuvada Türkiye ikinciliğimiz var. Yahya Kaya öğrencim. Ve bu öğrencilerimiz çok kısa sürede başarıyı yakalayabiliyorlar. Bunun sebebi de bana sorarsanız disiplinli ve düzenli çalışma. Bunun emeğini alıyoruz.
Şimdi hocam Türkiye birincisi dediniz.
Hı hı.
Türkiye ikincisi dediniz. O kardeşlerimizi, oyuncularımızı buraya çağırabilir miyiz?
Şimdi diğer birinci oyuncumuz e, Sodam'da. Biliyorsun daha önce üç yıl Sodam'da çalıştım. Diğer sporcularımız orada. E, burada çalıştığımızdan beri şu anda hani bu bir yıl iki aydır yaptığımız ilk derecemiz bu. Bundan sonra bundan sonra yapacağız derecelerimizi.
Ee, seni biraz tanıyalım. Türkiye ikinciliğin var. Bu burada kalmayacak. Hedeflerin ne?
Adım Yahya Kaya. Merkez Ortaokulu'na gidiyorum. İnşallah daha büyük dereceler elde ederiz.
Daha büyük derken?
Birincilik Avrupa. Avrupa şampiyonluğu.
Avrupa Şampiyonu.
Seni Türkiye değil, Avrupa şampiyonu görmek istiyoruz.
İnşallah.
Bir de benim başkanım var. Gel bakalım başkan.
Şimdi bu turnuvaya Mustafakemalpaşa olarak yaklaşık sekiz öğrenci buradan sınıfımdan götürdüm. Türkiye Şampiyonası'nda yurt dışı yetkilimiz öğrenciler arasından bir öğrenciyi yetenekli öğrenci seçti ve Akın'ı seçti. Akın Türkiye Şampiyonası'nda yetenekli öğrenci seçildi ve ücretsiz eğitim hakkı kazandı.
Vallahi bilmiyordum karambole, biliyorsunuz. Bunu bilmiyordum, karambole çağırdım.
Ya Akın, Akın burada seçildi. Akın'ın tekniğini çok beğendiler. Akın yurt dışında da belki yarın öbür gün oynayabilecek eğitim hakkı kazandı. Yani yarın öbür gün çağıracaklar eğitime ve Akın gidecek bu eğitimlere ücretsiz olarak.
Evet Akın, hocamı duydunuz. Şimdi sen kendini bir tanıt bakalım.
İsmim Akın, soyadım Ay. Merkez Ortaokulu'nda okuyorum. Yaşım on bir. Hedefim milli sporcu olmak.
Derece?
Derece birincilik gelir.
Türkiye birinciliği.
Bu sene bekliyorum.
Türk, Türk.
İkinci etap.
Türkiye mi, Avrupa mı?
Türkiye'de gelecek, ileride Avrupa'da gelecek.
Peki, teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Nergis de bu sene U on dokuzda yarıştı. U on dokuzda ilk defa yarıştı. Onda dokuzunculuğu var bu arada. Hani çok fena değil. Daha en az üç yıl daha U on dokuzda yarışacak. İnşallah daha da iyi başarılara imza atacak. Bu arada okul sporlarında da birinciliği var.
Ataeli izleyicilerine söyleyeyim. Ben az çok bilardo oynuyordum. Çalıştırdığı zaman Kezban Hocam oraya gidiyordum. Nergis bu kadardı. Bu kadardı. Ama Nergis büyüdü.
Milli sporcu yolunda yürüyor.
Milli sporcu oluyor.
<laughs>
Ablası zaten milli sporcu oldu.
Milli sporcu, abisi milli sporcu.
Abim de öyle.
Anne antrenör e yani.
<laughs> Ailece.
Evet, başla, başla kendini tanıt.
Adım Nergis, soyadım Ay. Sedat Karan Anadolu Lisesi'ne gidiyorum. onuncu sınıfım. Benim işte hani okul sporlarında birinciliğim var. Bursa Kızlar birincisiyim.
Çalışmalar nasıl? Hedef ne?
Çalışmalarım devam ediyor. Genel olarak her hafta içi gelmeye çalışıyorum. Hedefimse hani şu an bir derece yapmak istiyorum Türkiye'de. U on dokuz kategorisinde derece yapmak istiyorum.
Derece derken?
Birincilik.
Birincilik.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Bu arada size Yunus Emre Kolay'ı da tanıtmak istiyorum. Kendisi ilk defa katıldı Türkiye Şampiyonası'na bu sene ve beşinciliği var. Birçok sporcuyu yenerek beşinciliğe kadar geldi. Kendisi küçük oyuncumuz ve ilk defa katılmasına rağmen çok iyi bir derece yaptı. Bundan sonra da inşallah hızlı bir şekilde ilerleyecek.
Yunus Emre, hocan senin için çok iyi şeyler söylüyor. Baştan kendini tanıtıp adını, soyadını, yaşını, okulunu söyleyip sonra amacın ne olduğunu söyler misin?
Adım Yunus Emre, soyadım Kolay, dokuz yaşındayım. on dört Eylül İlkokulu'na gidiyorum. Şampiyon olmak hedefimiz.
Peki. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Evet hocam, bize vaktinizi ayırdınız, zamanınızı ayırdınız, idmanınızı ayırdınız. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi herkes bizim başarılarımızı takip etsin çünkü bu daha bir başlangıç. Tesisimiz yani büyük olarak bu sınıfımıza yeni geçtiğimiz için şu anda daha çoğalarak öğrenci yetiştiriyoruz. Yani ben daha önceki imkanlarım çok kısıtlıydı. Tek masada öğrenci yetiştiriyordum. Şu anda buraya geçeli bir yıl iki ay oldu. Asıl bundan sonraki başarılarımız çok daha yüksek gelecek. Hedefim Türkiye Şampiyonası'nda kimseye madalya bırakmamak. Hepsini almak istiyoruz.
Oo, çok büyük hedefler, çok büyük.
Çok.
Ben bu
Bunu yapacağız. En az iki yılda bunu yapacağız. En az iki yılda.
bu düş bu düşüncenizi gururla dinliyorum. İnşallah diyorum. İyi çalışmalar diyorum. Çok çok teşekkür ederim bizi vakit ayırdığınız için.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.
Evet, Ataeli nokta com nokta tr izleyicileri, Mustafakemalpaşa'da Spor'da bugünkü durağımız bilardoydu. Bizi izlemeye devam edin, bizi takip edin. Hoşça kalın.
Ataeli.